Ve ilk düdük geliyor. Zorlu 90 dakikaya Altay başladı. Gradel. Max Gradel geriye doğru bıraktı Faysal Fajr. Ayağının dışıyla kafa vuruşu dışarı gidiyor. Şimdi işaret geldi. Orta geliyor. İçeri doğru kafa vuruşu. Mateusz Lis ikinci hamle dışarı gitti. Mateusz Lis. Ahmet Oğuz. Uzun gönderdi içeri doğru. Kafa savunmada Murat'tan. Ülveştat doldurdu içeri doğru. Kaleci çıktı, yumrukladı. Sonrasında Gradel kaleye gitti ama dışarı gidiyor. Max Gradel. Murat'tan uzun top savunma arkasına. Hareketlenen Rodriguez. Ceza sahasında Rodriguez. Vurdu kaleci. Dönen top savunma. Atak sürüyor Kapel. Kale ağzı. İnanılmaz anlar, gol. Top ağlara gitti ama offside. Bayrak kalkıyor. Marco Paixão son dokunan isim ama bayrak kalktı. Kapel sağ kanatta başlamıştı ama alan değiştirdi Kapel. Faul beklentisi. İşte Sefa'nın sakatlık geçirdiği pozisyon tekrar ekranlara yansıyor. Rodriguez çekti sağ ayağına. Tassiano'nun kontrolü, uzak mesafe, Tassiano dışarı gidiyor. Düdük geliyor. Gradel ortayı yaptı, kafa dışarı gidiyor. Cebrail aradan oynadı. Dokunuş Kapel, onun pası. Şimdi kontrol Pinares. Bıraktım Rodriguez, vurdu ve gol! Rodriguez! 54. dakika. Martin Rodriguez atıyor. Altay Sivasspor deplasmanında 1-0 önde. Şimdi kontrol. Ahmet bıraktı sol kanata. Gradel. Etkili pas. Caner ceza sahasına yükseltti. Kafa vuruşu. Kale ağzı gol! Atilla Karaoğlan golü iptal ediyor. Ahmet Oğuz içeri doğru. Murat. Dokundu Murat. Kerem Atakan araya girdi. Kaleye baktı. Kerem Atakan. Kaleci Lis. Çok iyi vuruş. Lis sağına uzanıp golü önlüyor. Sol ayağında Gradel ortayı yaptı. Kafa vuruşu ve gol! Top filelerle buluştu. Sonrasında bayrak kalktı yine.
Pozisyonu incelemesini bekledi. Ve gol kararı. 1-1. Sivasspor beraberliği yakalıyor. Max Gradel geliyor. Max Gradel vurdu. Liz. Kazımcan. Ara pası şimdi ceza sahasına. Ahmet Rayan dışarı gitti. İbrahim doldurdu içeri doğru. Ali Şaşal aldı ve hemen başlattı. Koşu var Yatabare'den. Murat dönmeye çalıştı Yatabare. Gol durumu ve gol! Top ağlara gitti, gol! Yatabare! Ali Şaşal Vural'dan asist. Yatabare atıyor. Sakat sakat oyuna girdi ama golünü attı golcü. Yatabare. Tüm oyuncular Ali Şaşal Vural'ın yanında. İbrahim doldurdu içeri doğru. Ahmet Rayan'ı açtı, Poko orta. Ahmet aldı, Ahmet Rayan. Ahmet Rayan, Ali Şaşal Vural. İbrahim. Cebrail. Ve 90 dakika sona eriyor değerli izleyenler. Maçın sonucu Demir Grup Sivasspor 2, Altay 1.